Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine mutfaktayız. Bugün ev yapımı sağlıklı sürülebilir çikolata yapacağız diyebilirim ya da Nutella diyebilirsiniz. Benim normalde evime Nutella veya benzeri şeyler girmiyor ama bunun çok sağlıklı bir tarif olduğu için ve kendim yapacağım için çok uzun zamandır bekliyordum. Çünkü bazı malzemelerim eksikti. Yani daha doğrusu direkt eksik olan malzemem çiğ fındığımdı. Onun gelmesini bekledim. Malum ben kendi dışarıya çıkamadığımdan kargoyla istedim ve sonunda geldi. Ben de bu videoyu çekeceğim. Umarım başarırız. Çünkü ben de ilk kez yapacağım. Dediğim gibi Instagram'da gördüm ve hiç denemedim. Burada sizinle deneyeceğim. Şimdi hızlıca malzemelerimizi şöyle bir sayacağım. iki yüz elli gram kadar kavrulmuş fındık. Bendeki çiğ, ben o yüzden biraz kavuracağım. Sonrasında iki yemek kaşığı kadar Hindistan cevizi yağı, bir yemek kaşığı kadar kakao ve iki yemek kaşığı kadar da agave şurubu. Eğer agave şurubunuz yok ise bal kullanabiliyorsunuz. Bir de çok güçlü bir rondoya ihtiyacımız var. Güçlü olması burada çok önemli bir nokta. Çünkü fındığın yağını salması gerekiyor. Böyle biraz kıvam alması gerekiyor. Güçsüz olursa işte hem zamandan tasarruf sağlayamıyorsunuz. Uzun uzun yapmak zorunda kalıyorsunuz. Bekletmek zorunda kalıyorsunuz. Çünkü motor çok hızlı ısınıyor. Ee, bu yüzden dediğim gibi en önemli noktalardan bir tanesi güçlü bir motoru olan rondo lazım. Fındıklarımız bu şekilde oldu. Bunu böyle fırına atacağım. Ne yapacağım? iki yüz dereceye aslında ben ayarladım fırını. yedi dakika falan tutacağım. Birazcık böyle hem kavrulacak. Bu sayede de yağını daha hızlı bir şekilde, daha kolay bir şekilde salacak. Şimdi ben fındıklarımı kavurdum. Ondan sonra da böyle dışlarını soydum. Bazılarını da şöyle görüyorsunuzdur. Küçük küçük kabuklar kaldı ama benim için hiç sorun değil. Nasıl olsa hem ben yiyeceğim, nasıl olsa kakao girecek içine, bu kadardan bir şey olmaz diye düşünüyorum. Ne yapıyoruz? Hemen hızlıca şöyle bir bu arkadaşımızı bir alıyoruz. Aslında bu küçük mü olur, ne dersiniz? Karar da veremedim. Ne kadarlık ki bu? Neyse, bunun büyüğünü alalım. Biz hiç şey yapmayalım. Riske atmayalım. Şöyle bir adet büyük olanı var. Bunu da deneyelim. Bunu böyle içine alalım bakalım ne olacak. Dın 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 dın. <laughs> Şöyle. Bunu çalıştıracağız. Evet. Hazır mıyız? Şimdi benimki bin wattlık. Ee, bakalım ne kadar sürede yapacağım, ne olacak? Bunun zamanını tutacağım. Ona göre siz de yapmak istediğinizi yaparsınız.
Şu an arkadaşlar yaklaşık bir dakika on saniye falan oldu ve gerçekten şu an bile akışkan kıvam oldu. Ee, şu an üzerinde yağlarını görebiliyorum. Siz şöyle bir bakayım, görebilecek misiniz? Şöyle bir çalıştıracağım. Bence biraz görüyorsunuzdur. Hop. Şöyle bir bakalım ne olmuş ne bitmiş. Şöyle kaşık alalım şuradan. Huu, siz görüyor musunuz? Bakalım şöyle. Bakın. Evet. Gelişini gördünüz zaten. Bildiğiniz çok güzel bir kıvam aldı sıvı. Tadına şöyle bir bakmak istiyorum bu haliyle. O sıcak tadı var ya, bence çok güzel. Bunu birazcık daha, aslında şu an oldu bence çünkü gayet akışkan ama ben birazcık daha yapacağım. Bakalım sonuç ne olacak, daha da akışkanlaşacak mı? Ondan sonra üzerine diğer malzemeleri ekleyeceğiz. Bayağı böyle çok güzel bir sıvı sıvı bir kıvam aldı. Ben sıvı olmasını istedim. Siz yaparken daha e, koyu bir kıvamda da yapabilirsiniz. Bu şu an bayağı sıvı bir kıvamda. Şimdi ne yapıyoruz? Üzerine malzemelerimizi ekliyoruz. Sonrasında bir daha rondodan geçiriyoruz ve hazır. Çok merak ediyorum tadı nasıl olacak. Gerçekten beklediğime değecek mi? Umarım güzel olur. Ve umarım hayallerim yıkılmaz. Şimdi içine birazcık kakao koyacağım. Ham kakaonuz varsa tercihtir. Benim de kakaom sanırım sadece buna yetecek. Çok az kalmış. Bu da demek oluyor ki sipariş vermem gerekiyor. Şöyle bir kaşık kadar koydum. İçine iki yemek kaşığı kadar da Hindistan cevizi yağı koyacağız. Şöyle yapalım. Bu bir. Hop, çok bile oldu. Bu iki. Ve son olarak içine agave şurubu koyacağız. Eğer sizin agave şurubunuz yoksa içerisine bal da ekleyebilirsiniz.
iki yemek kaşığı kadar da agave şurubundan koyduk. Bunu şimdilik şuraya alalım ve tekrar rondodan geçirelim. Şimdi ben bunu durdurdum. Çok merak ediyorum nasıl. Fındık kokusunu alıyorum hala. Şuradaki tatma kaşığı aldım. Şöyle göstereyim size önce bir içini. Evet. Hemen şöyle tadına bakıyorum. Hmm. Fındığın o sıcaklığı hala üstünde. O hani damakta bırakan, e, tat vardır ya, sıcak bir tat. Onu çok rahat alıyorsunuz. Baya baya zaten fındık oranı yüksek bir şey yaptık. Kesinlikle yenilebilir mi? Kesinlikle yenilebilir ve bence kesinlikle bunu siz de yapmalısınız. Ben çok beğendim. Sağlıklı bir alternatif oldu. Şimdi bunu kabıma alacağım. Kabıma kaldırmadan önce ben birazcık daha agave şurubu eklemek istiyorum. Yani normalde iki yemek kaşığı koymuştuk. Ortalama bence iki buçuk üçü benim damak tadım kaldırır. Muhtemelen şu an rahat iki buçuk üçe yakın olmuştur. Biraz daha karıştıracağım. Ben şu an, e, daha iyi olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir kabım var. Muhtemelen bunu alacak. Görüyor muyuz? Şunu yavaşça çıkartalım. Hı. Ya bakar mısınız ne kadar güzel görünüyor. Bunu yemeden tabii ki de lavaboya atmayacağım. Üzerindekileri alacağım. Ondan sonra atacağım. Yoksa israf demek olur. Hop. Oo, elime bile damladı yani. Şimdi bunu yiyeceğim ama siz tabii bunu görmeyeceksiniz falan diyormuşum. Şöyle hızlıca parmağımla. Hmm. Gerçekten son koyduğum bence agave ile birazcık daha benim damak tadıma, e, yakın olmuş. Bence daha lezzetli olmuş. Yaklaşık üç yemek kaşığına yakın bir agave koydum. Haberiniz olsun. Bunu şimdilik koyalım lavabomuza. Ben size kıvamı gösterebilir miyim? Bunu yiyeceğim tabii ki de. Hmm.
Görüyor muyuz? Hatta birazcık daha şöyle yapalım. Bildiğiniz bıngıl bıngıl çok güzel oldu. O fındığın kokusunu, tadını, kakaonun tadını çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Tabii ki de alışık olduğumuz lezzetlerin dışında hiçbir zaman aynısı olamaz. Ee, ama gerçekten çok güzel oldu. Bence kesinlikle denemelisiniz. Sağlıklı bir şey arıyorum. Şöyle ekmeğime sürüp misler gibi yemek istiyorum. Böyle birazcık kendimi mutlu etmek istiyorum diyorsanız bence kesinlikle denemelisiniz. Ben şu an aşırı mutluyum çünkü kesinlikle, e, gönderide gördüğüm şekilde oldu. Böyle güzel bir akışkanlığı oldu. Muhtemelen durduğunda birazcık daha koyulaşacak, katılaşacak. Bence o zaman da efsane olacak. Ben çok sevdim, aşırı mutlu oldum. İyi ki de bu videoyu çekmişim. Yani denendi, onaylandı, olabiliyor arkadaşlar. Siz de yaparsanız eğer yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve benimle yorumlarda buluşmayı unutmayın.